İsmim Hatice Özkan. Ben otuz üç yaşındayım. Bedensel engelliyim. S M A kas hastalığı, hastalığımın e, tanısı ve kas güçsüzlüğü nedeniyle vücudumun boynumdan alt tarafını maalesef ki hissetmeme rağmen hareket ettiremiyorum. Benim hastalığım böyle kaslarımla ilgili. Ee, bunun dışında beyin fonksiyonlarımı son derece iyi kullandığıma inanıyorum. İletişimle ilgili anlayabilenlere kesinlikle iyi anlattığıma inanıyorum. Ben e, bundan üç yıl öncesine kadar sıradan bir engelliydim. Evet, e, eğitimime yirmi yaşında başladım. on üç yıldır eğitim hayatıma devam ediyorum. Ve şu an iki üniversite mezunuyum. İki üniversitede de hala okumaktayım. E, dört tane üniversite mezunu olmanın bana tabii ki kişi anlamında, kişiliğim anlamında kazandıracakları olacaktır ama maalesef ki iş anlamında, çalışma hayatına katılma anlamında bir faydasının olmayacağını ben de biliyorum. Çünkü e, insanlar genelde ben ve benim gibi ağır bedensel engeli olanları çalıştırmayı gereksiz buluyorlar. Bizlere e, daha çok e, nasıl denir, İnsani duygularını kendilerince tatmin etme amaçlı bakıyorlar. <laughs> Acınası gözlerle. Bizim hayatımızın dram olduğuna inanıyorlar. Aslında değil. Ben e, üç sene öncesinde bir tane video çektim ve bunun böyle olmadığını, engellilerin de herkes gibi yaşadığını, hatta e, birçok insanın fark edemediği özellikleri bizlerin fark edebilmek gibi bir yeteneğe sahip olduğumuzu göstermek istedim. Anlattım ve sayısız insana bunu iletebildim. Demek ki anlatabiliyorum dedim kendi kendime. Ve e, şu an internet üzerinden çeşitli yerlerde gönüllü olarak köşe yazılarımla bunu devam ediyorum. Engellilerin sorunlarını ama her şeyden daha önemlisi başarabildiklerini göstermeyi, ifade etmeyi devam ediyorum.
En azından çabalıyorum. Hiçbir şey yapmamaktansa. Ee, şimdi burada iletmek istediğim mesaj açıkçası engellerin dedim ya, herkes gibi bir hayatı var. Bizler de seviniyoruz, üzülüyoruz. Herkes gibi evet ağladığımız anlar var. Hatta biraz fazla var. Ama inanın eğlendiğimiz, hatta kendi kendimize eğlenebilip hayatımızla alay edebildiğimiz anlar var. İşte ben bu anları paylaşarak belki bir e, tiyatro gösterisi şeklinde ya da sinemada, bilmiyorum, belki kısa film olabilir. Ama gerçekten bizlerin, ben dahil, e, kendi hayatımızı kendimizin gösterebileceği bir proje var kafamda ve onu hayata geçirmek için de açıkçası benim gibi biraz e, aklını kaybetmiş cesaretli engelli arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Neden olmasın? Neden bizlerden sinema, tiyatro gösterisi yapabilen yetenekli insanlar olmasın? Ben olabileceğimi pekala biliyorum. Açıkçası bu konuda da her konuda olduğu gibi kendime de güveniyorum. Sizlere de güveniyorum. Bizlerin yaşadığı e, çok çeşitli olaylar var gün içinde ve e, <laughs> inanın bana gerçekten enteresan, komikliği yanında öğretici niteliği de var. Ben bunların özellikle çocukların izlemesini istiyorum. Çünkü çocuklar engelleri tanımıyor. Bizlerin e, korkulacak uzaylılar olmadığını, en azından onlar kadar hayatın içinde her yerinde olduğunu öğrenmelerini istiyorum. Bunu böyle okullarda öğretemezsiniz. Bunu hayatın içinde öğretmelisiniz. Neden bir aile bir hafta sonu gelip de bir engellinin, gerçekten engellinin <clears throat> kendi hayatını konu alan komik ya da eğlenceli, belki biraz da dramatik olan hayatını izleyebilir ve oldukça da değişik bir anı olur bence. Ee, işte bu Projeyi hayata geçirmek için bilmiyorum kimden ne isteyebilirim ama kim ne yapabiliyorsa lütfen destek verin ve bunu hayata geçirelim. Çünkü tek başıma benim bunu yapmam pek de mümkün değil. Ama hep birlikte neden olmasın? Olabilir. Denemeye değer bence. Eğer e, siz de benimle aynı fikirdeyseniz her türlü desteğinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.